Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler dilerim. Mustafa Çelik ben. Aynı zamanda amatör çağrı işaretim Tango Alfa bir Mike Foxtrot Charlie. Bugün yeni almış olduğum cihazın kutu açılımını ve güç ölçümünü yapacağım. Ne zamandan beri merak ettiğim bir cihazdı. Yani yeni geldi kargosu, bir hafta falan oldu. Gerçi yeni de demeyeyim de ya yedi gün geçti üzerinden. E, vergisi, gümrüğü ve fiyatı dahil hepsi altı yüz kırk liraya mal oldu bana. Cihazımız baojie B J üç yüz on sekiz. Dual bir cihaz bu. V H F yüz otuz altı yüz yetmiş dört megahertz, U H F dört yüz dört yüz seksen megahertz frekans aralığında çalışıyormuş kendisi. Cihazı açtım ben, biraz inceledim. Gayet küçük. Çok kullanışlı. Mic'ından ve bütün menüsünü yapabileceğiniz kullanışlı bir cihaz. Aynı zamanda kutu içeriği de gayet dolgun bir şekilde. Ufak bir cihaz. Şöyle göstereyim. Minik bir şey. Bunları açtım masanın üstüne çünkü güç ölçümünü yapacağım. Telefonda bir tripod bir şey üzerine koyamıyorum. Çünkü de burada şeyleri, skalaları, frekansı şeyi görmem lazım. O yüzden hem elimle tutacağım, hem anlatacağım, hem de çekim yapacağım. E şimdi cihaz kutu içeriği şu şekilde. Cihaz geliyor ana üniteye. Tamam mı? Mic geliyor. Veya sıfır geliyor bunların hepsi. Mic'ımız, ana ünitemiz. Şöyle bir şeyimiz var. Araç içi çakmaklık. Ya bunun kablosu bana biraz ince geldi. Tam uzunluğunda ölçmedim, aç, açmadım bunu. Şu şekilde bir ucu çakmaklık, bir ucu telsiz için. Ya bir parçamız bu. Şimdi şöyle bir civata vida paketi ve sigorta paketi geldi. İki adet sigorta var içerisinde. Ya somun var. Pardon, somun yok. Civata var, vida var, pul var. İki adet de yedek sigorta koymuşlar. Şu şekilde mic'ı tutturmak için ne diyorlar ben tam ismini bilmesem de mic tutucu diyelim gelmiş. Vidalarıyla birlikte çok güzel. Dışarıda bunu amatör arkadaşlar kırk elli liraya bile satıyor neredeyse. Şöyle bir programlama kablosu var. Bir ucu U S B, içinde büyük ihtimal U S B to T T L çevirici var. Ya ucuz olduğu için ben bu şekilde söyledim. Bir tarafı da R J kırk beş. İçerisinde zaten sanırım üç tane dört tane uç var. Bunun basit bir şey, internette bulabilirsiniz ama olmuşken dedim program kablosu ile olsun. Bir de şu şekilde braketi var. Herhangi bir yere tutturmak için evde olur, araçta olur, ne bileyim artık <laughs> yani nerede kullanacaksanız. Ya kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Bunları da bir kenara atalım. Cihaza şöyle ben soket uçlarına bir şey taktım. İki tane ayrıyeten Ee, güzel, yani kendi orijinal kablosundan daha kalın olan bir besleme kablosu taktım ki hani güç ölçümlerinde sorun yaşamayayım dedim. Adaptörümüz bu şekilde aşağı yukarı yani otuz beş kırk amper rahat verecek bir güçte. Cihazımız, e, S V R metremiz, S V R power metremiz, V H F, U H F, H F ölçüyor aynı zamanda ama şu anda ikinci sensör bağlantısındayız. Yani yüz kırk ile beş yüz yirmi beş megahertz arasındayız. E, bir de şöyle, bu da benim önceden kendi yapmış olduğum bir direncimiz var. elli ohm kör yük, dummy load deniliyor. Yani artık ne derseniz deyin. Suni yük diyen var, dummy load diyen var, kör yük diyen var. Şimdi her ölçümden önce bunu kalibre etmemiz gerek arkadaşlar. Ben bunu az önce yaptığım kalibrasyonu. Şu anda güç ölçüyoruz. Ee, ekrandan bakıyorum low modda, yani beş watt modunda. U H F frekansı dört yüz otuz üç beş yüzde. Yani gücümüz e, low modunda. Cihaz üreticisi diyor ki beş watt çıkış diyor. Tamam. Bunu beş watt'a aldık. Güç ölçümündeyiz. İleri giden gücümüz. Tamam. Şu anda her şeyimiz tamam arkadaşlar. Mandala basıyorum. Şimdi beş watt çıkış vermesi gerekiyor cihazımızın. Çok güzel. Yani beş watt tam verebiliyor diyebiliriz. Hatta beş, beş buçuk, altı civarı da diyebilirim ben buna. Yani ölçü aletim dijital olmadığı için tam net bir şey göremiyorum. Analogda biraz yanılma payı var. Yani low modda cihazımız tam güzel bir çıkış sağlıyor. Şimdi menü yapıyorum. Buradan güç açıyorum biraz. Medium mod. Medium mod. Medium modda da bu cihazımız on watt vermesi gerekiyor. Şimdi şuradan skalamı yirmiye alıyorum. yirmi watt aralığına bakmamız gerekiyor. Mandala bastım. Yani on beş, on dört watt civarı. Yani burası biraz düşündürücü. on watt vermesi gerekiyor ama üreticiye göre şu anda on dört watt çıkış alıyoruz. Enteresan bir değer. on dört on üç watt diyebiliriz. Peki bu da tamam. Biraz daha güç açıyorum. Açtım high mod, yani maksimum çıkış gücünde yirmi beş watt veriyor cihazımız sözde bu güçte. Ee, basıyorum mandala. Skalamı iki yüz watt'a aldım. Çünkü ölçeceğim güç buradaki yirmi watt'tan yukarı olduğu için iki yüze almam gerekiyor. Şurada iki yüze bakacağız arkadaşlar. Basıyorum mandala.
Evet, yani yirmi bir yirmi iki watt civarı. Çok güzel. Yani dört yüz otuz üç beş yüz simplex frekansında fabrikada yazılan değerleri tam verebiliyor diyebiliriz bu cihaz. <clears throat> Şimdi telefonla tek çekim yaptığım için kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü bir yüz kırk beş beş yüz frekansını alacağım. Cihazımın kalibrasyonunu yapacağım. Tekrar videoyu açarım. Evet, kalibrasyonumu yaptım. Frekansım yüz kırk beş beş yüz V H F simplex bir frekans. E, kalibrasyonumu yaptım. Şu anda low moddayız. Yani beş watt almamız gerekiyor. Basıyorum mandala. E, bunda biraz düşüş oldu U H F frekansa göre. Yani e, dört nokta bir dört nokta iki watt diyebilirim arkadaşlar. Çünkü tam beş watt alamıyoruz V H F'de. Şimdi biraz güç açıyorum. Medium moddayız. Şöyle kamera netliyor. Medium moddayız. Yani bu modda da şöyle kutu içerisinde bir daha bakayım. on watt demiş üreticimiz. on watt'tayız. Kadememi bir tık yukarı oluyorum. yirmi watt üzerinden bakacağımız için on watt çok güzel. Yani tam gücü alıyoruz medium modda. Şu anda tam on watt görünüyor çıkış gücümüz. Peki arkadaşlar, şu anda yine güç açıyorum. High moddayız. Menü geri. Peki şimdi ölçeceğimiz güç daha fazla olduğu için iki yüz alıyorum skalamı. Basıyorum mandala. iki yüz üzerinden bakacağız. iki yüz üzerinden baktığımız zaman ee, tam yirmi watt olduğunu göremiyorum. Aşağı yukarı bir on sekiz on dokuz watt civarı görüyorum. V H F yüz kırk beş beş yüz frekansı da bu şekilde. Bir de S V R'sine bakalım yüz kırk beş beş yüzün. Yani zaten tam şu anda elli ohm olduğu için kör yüküm S V R'de sıfır diyebiliriz. Yani cihaz tam gücünü dışarı atıyor da diyebiliriz bunun için. Bir daha güç ölçümü yapayım. Yani V H F'de bir tık daha az e, güç alıyoruz. on sekiz on dokuz watt civarı yüz kırk beş beş yüzde. Şimdi bir de röle frekansında deneme yapacağım arkadaşlar. Burada kapatıyorum. İlk önce bir kalibrasyon yapayım. Ondan sonra tekrar açacağım.
Şimdi kalibrasyonumu yaptım. Ee, şöyle söyleyeyim. dört yüz otuz bir dört yüze ayarladım frekansımı. Bunu şu şekilde ayarladım. Ee, dört yüz otuz dokuz megahertz'ten yedi bin altı yüz yaptım. Yani sözde <laughs> shift yaparak bir kaba bir hesapla bir frekans belirledim. dört yüz otuz dokuzdan dört yüz otuz dokuz binden yedi bin altı yüz çıktım ve dört yüz, dört yüz otuz bir dört yüz frekansı. Low moddayız arkadaşlar. Mandalı bastığım zaman yani beş watt çıkış almam gerekiyor. Evet, çok güzel. Yani beş wattı hatta geçiyordu diyebiliriz. altı watt civarı çıkışımız var. dört yüz otuz bir dört yüzde. Şimdi yine güç açıyorum. Ee, medium modda yani on watt görmemiz gerekiyor. Skalamı artırıyorum. Şuradaki yirmi üzerinden bakacağız. Basıyorum mandala. Ve on dört watt'a yakın bir değer görüyorum. on üç on dört watt civarı mandal bıraktım. Çok güzel. Yani U H F'de telsizimiz medium modda daha fazla çıkış yapıyor. Ben onu anladım. Şimdi biraz daha güç açıyoruz. Menü. Ee, high moddayız. Maksimum çıkış gücündeyiz. Burada da yirmi beş wattı görmemiz lazım diyor üretici. Yani maksimum çıkış gücümüz yirmi beş watt. Şimdi buna iki yüzlü olduğu için iki yüz watt üzerinden bakacağız. Basıyorum mandala. yirmi, yirmi bir watt civarı. Bence bu frekansta da başarılı. Bu şekilde oluyor sonuç. Bastım, tamam, bu kadar. Ee, arkasında bir fan var. Yani inanın fan menüde var mı yok mu? Yani otomatik mi çalışıyor, kendi manuel mi çalışıyor, ısınınca mı hiçbir bilgim yok. Ya şu an fan çalışmıyor. Cihaz da pek fazla ısınmadı. Bakayım. Kör yükümüz de pek ısınmadı. Yani kısa süreli denemeler yaptığımız için gayet her şey stabil şu anda. Ya benim hoşuma giden bir cihaz oldu. Benim hoşuma giden bir cihaz oldu. Güç değerleri güzel. Yani modülasyon nasıl derseniz tabii o, o <laughs> ucuz bir cihaz. Çin malı bir cihaz olduğu için pek güzel olduğunu sanmam. Ama ben bunu şey için aldım. Go, Go Box yapmak için aldım. Yani portatif bir şekilde arazide kullanmak için aldım. Veya işte atıyorum acil bir durumda hemen çanta içerisinde olacak bu telsiz ve şurada iki tane yedi amper aküm var. iki çarpı yedi on dört amper aküm ve bu telsizim var. Şimdi bir de buna e, anten yapacağım. Antene tam karar veremedim. Güzel bir cihaz. Ufak tefek, hafif aynı zamanda. Güç değerleri de bana göre güzel. Acil durumda her türlü iş görür diyorum arkadaşlar. Hafif, yani ergonomik. E, bu mic'tan istediğiniz her şeyi yani şu cihaza, ana üniteye dokunmadan yapabiliyorsunuz.
Bence kullanışlı. Geçer not aldı benden. Güç ölçümlerimiz bu arada hile hurda olmadan yapıldı arkadaşlar. Beslememiz çok güzel. Ee, yük direncimiz çok güzel. R F yük direncimiz. Bu şekilde benim söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına yorum yaparsınız arkadaşlar. Vardiyalı çalıştığım için pek müsait olamıyorum. Yani yorumunuzu gördüğüm anda e, cevaplamaya çalışacağım. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Ben Mustafa Çelik, Tango Alfa bir Mike Foxtrot Charlie çağrı işaretim. Havada buluşmak dileğiyle.